Biz hayatımızı ihtiyaç dairesine bağlamış, ihtiyaç çerçevesinde bize gelen şeylerle yetinmeye bağlamış, onunla geçinmeye çalışıyoruz. Ayaklarımızı kısarız, büzeriz, yorgana göre uzatırız. Üç defa yemek yemeye imkanlarımız yetmiyorsa bir kere yeriz. İki kere yetiyorsa iki kere yeriz. Hakkımız olmayan şeylere el uzatmayız. Akıl danelik yaparak bazı şeyler aparma filan düşünüyorsak onlara tenezzül etmeyiz. Bunların hepsi tenezzül edilmemesi gerekli olan şeylerdir. Adiliktir, bayağılıktır bunlar. Şimdi siz diriliş erlersiniz, diriliş kahramanlarsınız. Bir yanında sizin dava düşüncenize, sizin hizmet felsefenize ihanet eden bu türlü şeyler varsa, yine onun ifadesine dönerek ifade edeyim ben, bilmeyerek kardeşlerinizin hukukuna tecavüz ediyorsunuz. Hizmetin içinde beş kuruş dahi olsa, kendi çıkar istikametinde kullanıyorsa, bu kardeşlerinin hukukuna tecavüz eden bir alçaktır. Bu daire içine girmiş, bilerek veya bilmeyerek hainlik yapan bir haindir. Allah'ın lütuflarının kesilmesine sebebiyet veren bir haindir, bir aşağılıktır. Eğer düzelmeyecekse, hidayete ermeyecekse, Cenab-ı Hak bu cemaati onlardan temizlemek üzere yuvalarını başlarına yıksın onların. Sizin bu dairede olan insanlarınız hakkı olmadığı bir yerde bir talebenin ayakkabısına ayağını basmadı. Vallahi billahi basmadı. Bir lokma ekmeklerini yemedi onların. Ve bu bugüne kadar öyle geldi. Hizmetten istifadeyi düşünmedi. Ondan üç kuruş elde etme mülahazasına kapılmadı. Maddenin esiri zebunu olmadı. Hür yaşadı. Hür doğduğu gibi hür yaşadı. Ve dolayısıyla da diyet ödeme mecburiyetinde kalmadı kimseye. Yoksa dairenin başına da ciddi gayleler açılır. Şimdi bu türlü parazitler, bu türlü güveler hizmeti imaniye ve Kur'aniyenin içinde varsa bana birisini anlattılar. Dedi ki hocam hiç tereddüt etmeden müessesenin içinde başkasına ait kalemi kullanıyor, benim hakkım diyor. Size yemin ederim vallahi billahi iki seneye yakın telsizcilik yaptım ben. Önümde tomarlarla kağıtlar vardı. Şu kadarcık kağıda devletin kalemiyle kendime ait bir şey yazmadım ben. Orada makine çalıştı ve telsizden göndermeler olduysa kalemi elime aldım. Kendime ait şeyleri kendi cebimden çıkardığım kağıda yazdım. Kendi kalemimle yazdım ben. Asker yemeğini yemek hakkım değildir diye yemedim ben. Asker elbisesi giymedim. İlk planda belki giydirdiler. Astsubaylardan kullanılmış elbise aldım, yıkadım, onları giydim. Neden? Ben tam askerlik ölçüsünde askerlik yapmadığımdan o elbiseyle namaz kılmam olur mu olmaz mı tereddüdünü yaşadım.
Ve zannetmeyin bunlar takvadır, zühtür. Bunlar Müslümanca yaşamanın aşağıdan küçükçe bir örneği sadece. Bir esastır. Terk edilmemesi lazım gelen bir esastır. Nerede, hangi dairede vazife yapıyorsan, hakkını veriyorsan sen, sana takdir edilen o haktan istifade etmeye hakkın vardır. Yoksa ben askerliğin hakkını verdiğim kanaatinde değilim. Arabanın içinde oturuyordum orada. İşte ana gerece yirmi sekiz mi otuz sekiz mi neyse bir cihaz. Ya bir şey gönderiyordum ya bir şey alıyordum. Rahattı, keyfim yerindeydi. Ben askerlik yaptım diyemem. Dolayısıyla da askerin bana verdiği şeylerden istifade edemem. Mülazası içindeydim. Özür dilerim, kendimden bahsettim. Utanıyorum biraz, sıkılıyorum. Fakat benden de bu kadar utanmazlık olmasını mazur görün. Onca utanmazlık karşısında işin doğrusu ben de utanmazlık çizgisine giriyorum. Utanıyorum. Hizmeti imaniye ve Kur'aniyenin içinde hakkı temettü arayanların hallerinden utanıyorum. Kendine çıkar mülazasına kapılan insanların tavır ve davranışlarından utanıyorum. Yarınlar adına bir şeyler biriktirme mülahazasına takılıp hizmetten bir şeyler aparmak isteyen insanların davranışlarından utanıyorum. Müslümanlıklarından utanıyorum. Haya ediyorum. Bunlarla Allah'ın huzuruna çıkacağımdan utanıyorum. Resulullah'ın bunlar mı diyeceğinden utanıyorum. Cebrail'in utanıp başını aşağıya eğeceğinden utanıyorum. Mahşerden utanıyorum, mizandan utanıyorum. Bohemliğe girenler oluyor. Şehvetinin kurbanı gidenler oluyor. Menfaatın kurbanı gidenler oluyor. Daha başka türlü dalaletlere kurban giden oluyor. O zaman siz niçin bu diriliş kahramanlarının seslerine, soluklarına cevap verilmiyor diyemezsiniz. Tekrar geriye gidin. otuz dokuz yılındaki Erzincan ve İzmir zelzelesini düşünün. Orada hizmet edenler ya yoktu veyahut vardı. Fakat o meseleyi göğüsleyecek kıvamda insanlar değildi. İstikbal vaat etmiyorlardı. İstikbal vaat etmeyen şeylere istikbal emanet edilmez. İstikbal vaat etmeyen kahramanlara istikbal emanet edilemez. Onun için Allah bilir. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Değişik boşluklar var ve bu zafiyetlere zannediyorum kurban gidiyor hizmet. Bizim gibi bazılarının yüzünden samimi ve vefalı ki Afrika'ya gitti o arkadaşlar. Tam Madagaskar'a kadar gittiler. Bazen iki sene beş kuruş gitmedi onlara. Maaşsız çalıştılar.
O aynada her seyrettiğimde gözlerim doldu benim. O arkadaşların, o kahraman arkadaşların durumu karşısında. Şimdi orada öyle. İngiltere'de başka yaşayacaksınız. Siz kendinizi düşüneceksiniz. Almanya'da kendinizi düşüneceksiniz. Amerika'da kendinizi düşüneceksiniz. Orada o fedakarlık yapan arkadaşlar hukukuna tecavüz etmiş olacaksınız. Çünkü aynı gemide bulunuyoruz. Siz yerinizi deldiğiniz zaman hadis-i şerifin ifadesiyle o geminin umumen gark olmasına sebebiyet vereceksiniz. İşte o oluyor yani. Olan o oluyor. Şiddetimi, celalimi hislerime vermeyin bir yönüyle, bir nebze de olsa bir hakperestlik mülahazasına bağlı. Rahatsızlık duyuyorum. Çok rahatsızlık duyuyorum. İntizar edesim geliyor. Şimdi ettiğim gibi. Ama Allah hidayet ederse etsin dedim. İnsaf verirse versin. Çünkü davaya toz kondurmaya hakkımız yok. Kuşku uyarmaya, şüphe uyarmaya hakkımız yok. O mevzuda birer güven abidesi olma mecburiyetindeyiz. Birer itimat abidesi olma mecburiyetindeyiz. Biz bir yerden o krediye dokunacak bir şey yaparsak umum arkadaşların kredisine dokunmuş oluruz. Bunlar da böyle derler yani. Ne olur deme ne olur yani. E milletin bir güveni olmuş. Merhum Necip Fazıl vefatından az evvel Doktor Bey söylemişti. Allah beni bir de bu arkadaşların davasında falso yaşanmakla inkisara uğratmasın demişti. Şimdi bakın kimler sizden neler bekliyor. O kadar çok inkisar yaşamıştı ki merhum Menderes'e ya ol ya öl demişti. Ve daha sonra da bunu o asıldıktan sonra da yine ifade etmiş tekrar. Ben ona ya ol ya öl dedim. Bu ölmeyi tercih ettiğim. Şimdi bu insanlar orada bir inkisar yaşamışlar. Başka yerde bir inkisar yaşamışlar. Başka yerde sonra evine çekilmiş o inkisarla gözleri de görmediği bir dönemde hala didinip bir şeyler yapmaya çalışıyor ve dua ediyor. Allah bu hareketle de bana inkisar yaşatmasın inşallah diyor. Adeta onun için bir ümit, bir dayanak kaynağı olmuş bu. Ve öyle gidiyor. Bu yakında bana yakın olan o zat, onun da böyle bir teveccühü vardı. Vefat ederken bile belki bir iki saat evvel bir arkadaşımıza bu başka şey, bu Allah'ın bir işi, buna kimse bir şey diyemez diyor ve bu hizmet hakkında hüsnü zannını ortaya koyuyor. Ve o insanlar gözlerini dikmiş buradan bir şey bekliyorlar. Bakın Allah aşkına, Allah bekliyorsa bunu, Resulullah bekliyorsa, Üstad bekliyorsa, bunca insan bekliyorsa onları inkisara uğratmaya hakkımız yok. Ya bunların hepsi kırılmalara vesile olur. Durduğumuz gibi duralım. Bir adanmış gibi duralım Allah'ın izni ve inayetiyle. O ümitleri bence yıkmayalım. İnsanlardaki o ümidi yıkmayalım. O beklentiyi yıkmayalım. Bu dava hasbiler davasıdır. Kazanma değil yani. İnsan kazanma davasıdır. Gönül fethetme davasıdır. İsrafilce hareket etme davasıdır. Hızırca hareket etme davasıdır. Gezdiği uğradığı her yeri yeşertme davasıdır. Diriltme davasıdır. Diriliş, soluklama davasıdır.
Estağfirullah, elf elf estağfirullah min kulli zembin ve min kulli hatayin ve min kulli masiyetin ve min kulli ma la tuhibbu ve la tarda. Ya erhamer rahimin. Allahu ekber kebira. Velhamdülillahi kesira. Ve subhanallahi bukreten ve asila. La ilahe illallah vahde. Nasara abde. Azze cünde hezemel ahzâbe vahde. La şerike leh. Allahümme la mani' lima atayt ve la mu'tiye lima mena'at ve la radde lima qadayt ve la mübeddile lima hakemt ve la yenfa'u zel ceddi minkel cedd. Allahümme ahsin akıbetena fil umuri kulliha ve ecirna min khizyid dünya ve azabil ahire. Allahümme ec'alna min ibadikel muhlasînel muhlasîn, el muttaqîn el ver'în el zahidîn, el mukarrabîn el râzîn el mardîn el safîn, el muhibbîn el mahbubîn. Ya Erhamer Rahimin, Ya Zel Celali vel İkram, istecib duana ve la tuhib racana ve aleyke bi a'daina. İstecib duana ve la tuhib racana ve aleyke bi a'daina. İstecib duana ve la tuhib racana ve aleyke bi a'daina. Ya Ferdu ya Hayy ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi.